Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu e, videomuzda önceki videoların devamı şeklinde bu sefer bu videoda bağımsız örneklem t-testinde tabloyu nasıl yapacağız? Onun üzerine çalışacağız. Bakın A P A tablosu böyle. Bunu nasıl hazırlayabiliriz? Tabii biz tek değişkenle uğraşıyoruz. Bir, e, yani birden fazla değil. Tek değişken olduğu için sadece birine bakmamız yeterli. Yani şöyle bakalım. Şimdi eğer toplam üzerinden yapmış olsaydık sadece bu kısım önemliydi. Yani değişken ismi, e, kategoriler, n'ler, baktığımızda ortalamalar, standart sapmalar, e, yine bakıldığında serbestlik derecesi T ve yine P puanları var burada. Şimdi beraber bunu beraber yapalım arkadaşlar. Şöyle, evet, nasıl yapıyoruz? Şöyle öncelikle, öncelikle biz bir tane görüldüğü üzere ne açtık? S P S S, daha doğrusu S P S S'imizin çıktısında iki tane tablo var. Yani bizden iki tablonun birleştirilmesini istiyor. Öncelikle ben her zaman tabloları Excel'de yaparım. Boş bir Excel açıyorum. Boş bir Excel açıyorum. Boş bir Excel açtıktan sonra T tablosu, yani t-testi sonuçlarını S P S S'in iki tabloyu da iki tabloyu da buraya yapıştırıyorum. Bakın bir tanesini yapıştırdım ve ardından aşağıdakini de buraya yapıştırdım arkadaşlar. Yani birini kopyaladık, yapıştırdık. Şimdi geliyorum slaytımda. Bakın ne lazım? Birincisi boyut. Yani biz ona değişken yazarız. Sonra kategori, sonra ne, sonra x, standart sapma, standart serbestlik derecesi, T ve P. Şimdi bunları yazalım. Birincisi, isterseniz alttan şöyle yapalım. Değişken ismi. Değişken ismi. İkincisi kategori. Üçüncüsü n'ler? Dördüncüsü x'ler. Yani şöyle söyleyelim. X dediğimiz ortalama. Beşincisi standart sapma. Altıncısı serbestlik derecesi. Yedincisi T. Sekizincisi de P. Şimdi yapacağım şey şu. Eğer ki bunu üstüne çizgi istiyorsanız, bakın bunun üstüne şunu yapabilirsiniz. Öncelikle ekleden, ekleden. Şurada denklem var. Denklemden şöyle gelin. Denklemden şu aksan kısmı var. Bakın aksan kısmı var. Aksan kısmından, yani ben orayı denklem şey şeklinde halledebiliriz. Aksan kısmından üstü çizgili olan bir şey arıyorum. Bakın şurada ve sonra şöyle geldi ve bunu şuraya herhangi bir yere attı size. X koydum. Artık üstü çizgili gelmiş oldu. Şunları geri kalanını silelim. İsterseniz şunu yapabilirsiniz. Şunu silersiniz ve resim formatında attığı için şunu da şöyle koyabilirsiniz. Böyle koyabilirsiniz. Şimdi değişkeniniz ne? Değişkenim başarı. Başarı algı düzeyi. Kategorim ne? İster şöyle yapalım. Bakın hiç uğraşmadan erkek N M standart sapma. Şurayı olduğu gibi alın arkadaşlar. Alın. Aşağıya yapıştırın şu.
Serbestlik derecesi, serbestlik derecesi şunu alıyoruz. Alıyorum, buraya yapıştırıyorum. T'yi şunu alalım. T'yi eğer bunu alacaksam bunu alayım. O yüzden isterseniz evet şunu alalım. Kopyalayalım. Evet. Şunu aldım. Bir de bunun üstündekini aldım. Evet. T'de artık hazır. İsterseniz burada da şunu yaparsınız. Tümünü seçin. Şurada tablo işaretim var. Tablo işaretim şurada. Kenarlık yok deyin. Şimdi kenarlık getireceğiz. Nasıl getireceğiz kenarlığı? Bakınız üstünde ve altında çizgi var. En altında çizgi var. Yani bakın şöyle çektim. Çektikten sonra alt çizgi, üst çizgi. Bir de en altına çizgi çekiyorum. Evet, bakın şöyle oldu. Ve özellikle bakın iki noktadan sonra özellikle iki tane karakter geliyor. Ben de bunları ikili yapmaya çalışıyorum. İsterseniz şöyle yapalım. Bakın. Şunları seçelim. Sağ tıklayalım. Hücreleri biçimlendir. Sayı, tekrar sayı ve iki yazıyor burada ondalık kısım. Ve tamama basalım. Bunlarda da aynı yapabilirsiniz. Ya da bunlar kalabilir. Şimdi baktık şeyde nasıl yapmış. Bakın üçlü var orijinalinde. O yüzden şu an bitti. İsterseniz bunları ya da şunları şuraya kadar kategori kalsın. Şunları ortalayalım. Ortalamayı da şu üstten yapıyorum. Bakın şöyle üstten yapıyorum ortalamayı da. Artık artık benim şeyim hazır, tablom hazır. Tablo hazır olduktan sonra kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra kopyaladıktan sonra Word belgesi açıp Word belgesine Word belgesine yapıştırıyorum. Bakın burası biraz bozuk geldi farkındaysanız. İsterseniz şunu koymayalım hiç. Yani oraya algılayamadı. Şöyle bir silelim onu. Hatta e, burayı da nasıl yapalım? Şöyle komple seçelim. Hiçbir şey koymasın. Bakın olmadı. Yani şeyde olmadı bu. Hatta oraya ayrı bir şey gibi açtı. Tabloyu sil. Ha, oraya ayrı bir tablo açmıştı. Şimdi şurayı üst çizgi, alt çizgi. Demek ki Excel'de yapmayacağız. Bunu Word'de yapalım arkadaşlar. Word'de de ekle. Bakın en sağda denklem. Denklemden ister aşağı inin yapın. İsterseniz bir tanesini seçin. Seçince denklemin tasarlası aksan diye bir şey var. Şurası üstü çizgili olanı alıyorum. Aldım. Şuraya X yazıyorum.
Bakın artık hazır. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz bunu. Şöyle aşağıya da koyduk. Evet. Yani bir nevi hazır ettik şu an. Bakın artık hazır oldu. Evet, bakıldığında benim tablom hazır. Yapacağınız şey şu tabloda. Mesela başlayacağınız yorum yazmaya. Tabloya göre yapılan yapılan şöyle hemen yazalım onu da hızlı bir şekilde. Biraz daha isterseniz büyütelim şunu. Yapılan bağımsız örneklem t-testine göre öğretmen adaylarının başarı algı düzeyleri düzeyleri cinsiyet değişkenine göre istatistiksel olarak farklılık göstermemektedir. Bunu yazın. Ardından da açın bir parantez. Şuraya T skorunu yazalım. Aynı şeyden. Mesela şöyle eksi nokta beş yüz elli iki. O bazen hani A P A'ya göre bazen virgül, bazen özellikle makaleler şey isteyebiliyor. Nokta isteyebiliyor. S P S S bize virgüllü çıkartmış. Onu da düzeltirsiniz. Gene P'de P'de sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğundan onun da değerini yazın. dört yüz elli iki nokta dört yüz elli iki. O da bazen isterler hani duruma göre sıfır koyarsınız. Bazen de sıfır koymazsınız. Yani sizden hangi formatta istiyorsa bu şekilde de yani A P A formatında göre t-testi tablosunu da yapmış olduk arkadaşlar.